Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine kutu açacağız. Ana hesabımdayız arkadaşlar. Yani Amber, yani sadece Amber istiyoruz.
Hashtag
Y- yanımda Enes ve Ömer var. Onlarla birlikte kutu açıyorum yine. Umarım Amber çıkar. Yani başka da yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Ee, şimdi arkadaşlar şu seksen dokuz liralık ta-, e, paketi alacağım. Eğer çıkmazsa, şimdi buradaki ilk baş göstereyim. Burada on beş tane büyük kutumuz var. Şurada da iki tane mega kutu, bir tane de büyük kutumuz var. Yani bunlardan Amber çıkarsa bilmiyorum alır mıyız almaz mıyız, bakarız yani, onu bilmiyorum da. Yani zaten çoğu, çoğu hesaplar, e, hesabın toplamda kaç tane karakter fullenmemişti?
üç.
üç.
üç tane.
Leon, Jin, Byron.
Leon, Jin, Byron.
Aynen.
Bunlar fullenmemiş en son.
Byron Byron on iki tane kalmış.
Bakalım. Eğer kaç yazarsa, iki yazarsa falan karakter,
on iki on üç.
dört. dört yazarsa geliyor.
dört yazarsa Mega'da karakter çıkıyor.
Aynen.
Emre şuradan başla.
dört yalarsa bir şey çıkıyor abi.
Tamam. Buradan kupa yolundan mı başlayalım?
Evet.
Haydi. Mega kutuyu açıyoruz ilk.
Evet, hadi bir dört yazsın.
Allah'ım. dört yaz.
Be beş
Ha bu arada aksesuar ve yıldız güçleri bekliyorum. Onu da söyleyelim.
altı yazsın kutudan.
Verir zaten.
Yani bir sürü aksesuar yıldız gücü bekliyorum yani. Bir şöyle bir yazmaz mı altıyı? altı yazarsa
altı yazarsa üç tane.
sekiz sekiz bile.
üç tık yani sekiz demek.
sekiz.
Ama bizim şansımızdan üç.
Hadi hadi. üç.
iki.
iki. üç bile vermedi.
O bile değil. Maxlandı mı ona bakalım. Yok, maxlanmadı.
Bu
Byron.
yetmiş dört. O yok, maxlanmadı.
Maxlanmadı.
Tamam.
Aa, Byron daha beş seviyeymiş.
on beş seviyeymiş. doksan.
iki üç hasar yok, daha var.
iki verdi, yine iyi. iki ve yazması da iyi. Mega kutu.
Tamam. Hadi dört dört dört.
Hadi.
üç kabul et.
üç yazdı.
Az önce çok.
Karakter ve şey verebiliyor, yıldız gücü. Ah be.
dört yazması gerekmiş.
Ah be. dört yazsaydı veriyormuş demek ki.
O altmış
Bir sürü güç puanı verdi.
Uf, bayağı da verdi ha. Bu arada kaç altın oldu ya? sekiz yüz falan bine geçtik.
Bir.
Güzel. Şimdi şunları da yapalım. elli bir.
elli bir iki. Artık iki yazması normal değil mi?
iki. Artık iki yazması normal. üç yazarsa karakter çıkabilir.
üç yazdan şüphelenmemiz gerek.
Bu yavaş yavaş basayım da çıkabilir falan bir şeyler. altmış dört.
altmış dört.
Tamam, iki. sekiz verdi.
Çıkmıyor ya.
Aa, maxlanmadı. Aa, maxlan yok, bin iki yüz ellide maxlanıyor bilmiyorum.
Maxlama. Bakalım.
altı seviye seçim bin yüzde
Kafam durdu şu an.
elli yedi.
maxlanıyor.
Bir dakika, Jin. Maxlandı şu an.
yedi verdi.
Maxlandı Jin.
Genie max.
Şu anda Genie'yi de maxladık. Tamam. yirmi beş tane.
Leon daha var.
Leon
Leon'a daha çok var.
sekiz yüz doksandan maxlanıyor.
daha bir sürü var.
Haydi.
Tamam, artık iki yazarsa başlıyor.
yüz kırk iki. Abi artık bir veriyor.
Maxlandı diğeri de. Evet, bir veriyor artık.
Hepsi bir yazıyor artık.
<laughs>
iki yazarsa bir şey gelecek.
Allah. Bütün karakterler maxlandı.
iki yazarsa bir şey geliyor.
Bir.
bir.
Aa!
Altın da fazla veriyor bir de.
Sadece ikiye bakıyoruz. Sadece iki.
Ya iki yazarsa karakter.
Evet.
Allah'ım çok heyecanlı.
<laughs> Bir.
Bir.
Ya.
Hayır ya.
Alt, bir sürü altın veriyor bir de.
Of.
Bir.
Bir, bir de kırk verdi.
Bir, bir kırk verdi. Bu ne? Bu ne?
Dur bir dakika, maxlandı mı Leon? Yok. sekiz yüz doksanda maxlanıyor.
Kaçta? Tamam.
İki kutuda maxlanır ya.
Hadi. Bir.
Bir.
otuz iki verdi.
Tamam, bundan sonra maxlanıyor. yirmi sekiz verilmesi gerek.
Artık bundan sonra
yirmi yedi mi? Kaç vermesi gerek bilmiyorum.
Bir.
Bir.
altmış dört bir yazıyor ya.
Bakalım. Maxlandı.
Max'tan da hepsini, bütün karakterleri maxladık
Artık sıfır.
Bir
ya.
Sıfır.
yazarsa bir şey geliyor.
Artık bir.
Hani bir yazarsa bir şey geliyor direkt ben. Sıfır.
Al.
Hayır ama güzel. Jeton katlayıcı.
Para verecek şimdi.
Aynen, jeton katlayıcı güzel.
Bir sürü altının olacak.
Ya altın. Sadece altın çıkıyor ya.
Aa.
Abi hiçbir şey vermedi. Bari şey ver, aksesuar falan ver. Bu arada oranlara bir bakmadık.
Vermiyor.
Oranlara bir bakalım ya. Ben her zaman... Aa, fullenmiş bak burada da
yedi beşti.
Dükkan da bomboş.
zaten.
yedi beşti.
Yedi.
sıfır sekiz yirmi üç olmuş.
altmış.
Yıldız gücü bekliyoruz. Aksesuar beklemiyoruz bu arada. Aksesuarların hepsi çıkmış.
Oo.
Bir şey
yüz
Aa.
yok.
doksan dört.
Son.
Bir.
Hayır.
Geliyor bir şey. Hadi Amber gelsin ya.
Hadi inşallah.
Amber gelirse son son <laughs> son şeydi. Ah be.
Ah.
Ah be, gerçekten ah be. Yıldız gücü çıktı.
Niye o kadar vermedi o zaman on dört tane?
Vallahi bilmiyorum, hiç yıldız gücü vermedi ya. Şuradaki şeyi alacağız şimdi o zaman. Yani yıldız gücünü bekliyoruz sadece. Bilmiyorum, vermiyor. Şimdi şuradaki teklifi alıp hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ödeme başarılı oldu dedi. İçimden iç can gitti şu anda arkadaşlar. yedi tane daha mega kutu açıyoruz. İnşallah aksesuar falan. Aksesuar yok gerçi. Yıldız güçleri çıkar.
Yıldız gücü.
Yani Amber çıkmıyorsa da yıldız gücü çıkar. yedi tane daha mega kutu açıyoruz.
Hadi bir.
Ya.
Aa, ve dört yüz veriyor ya. Yazıklar olsun ya.
beş yüz ver bari.
Sıfır.
Sıfır.
Sıfır. Abi hiç
Sıfır.
Sıfır.
vermeyeceksin mi? Lan inanmıyorum ben ya.
Sıfır.
Vallahi yazıklar olsun ya.
Bari yıldız gücü versin.
Sıfır.
Sıfır.
Sıfır. Yıldız gücü de vermiyor.
Sıfır.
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 Sıfır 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 yani. Bizim elimizde bir şey yok. İki.
İki.
Yedi yazdırdık. Yedi yazdırdık. Yedi değil mi? Bu yedi oluyor.
İki tane aynen.
Tamam. Yedi yazdırdık. <laughs> Yedi yazdırdık.
Ember geliyor.
Ember geliyor mu? <laughs> Hadi şimdi Ember'ı ver. Ondan sonra Ember'ın aksesuarı. Yok, olmuyor öyle.
Olmaz öyle.
Aa, tamam.
Hadi.
Tamam. Sevginin gücü adına. Tamam.
Aa,
Ah be, yine iki tane
Tamam. Tamam. Güzel güzel.
yıldız gücü.
yani.
Yıldız güçleri verdi, güzel.
Bitti herhalde. Ya da son bir tane.
Bitti mi bilmiyorum ya. Hiç saymadım. Aa, bitti.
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 Neyse, yedi yazdırdık.
Aynen yedi.
Şimdi şu karakterleri bir fullleyelim. Fullleyebildiğimiz varsa. Neyse.
Altı olanlar yedi yap.
Ee, hangisini yapalım ya? Şu Edgar mı yapsam?
Hangisini yapalım? Edgar yapsana Max.
Edgar bayağı iyi ya.
Oo.
Edgar.
Daha sonra bence hemen şeyi Max'a diğerisi Leon.
Neyi yapalım? Leon'u mu maxlayalım? Aynen, Leon'u bir maxlayalım.
Sonra
Şöyle başka kalmadı herhalde.
Tiki, tiki yedi yap.
Yok bir tane daha. Aa, iyi, yok olmuyor.
Bir tane de. E, bin iki yüzlük mü var mı?
Tiki yedi yap.
Bence şey
Tik mi?
Aynen tik tik.
<laughs> Ay bence Corner Ralphs yirmi
Tek o kalmış.
<laughs> Aynen bu şunu bir
yap.
O ay sekizde oluyormuş.
sekiz yüz de oluyor. Ama burada kalıyor herhalde.
Para, para yok.
Aynen.
Ha, sekizde kaldı, tamam. Başka yapabiliyoruz mu acaba? Ha,
Ha var mı?
Byron.
Byron'u o iyi altı yapmışız.
Oh.
Güzel.
Altın, dokuz altın kaldı.
Ah be. yedi yazdırdık ama Amber çıkmadı. Şöyle bir oranlarımıza bir bakalım ya.
Hesap maxlandı be.
sıfır dokuz oranımız oldu ya.
İki arttı yine başından beri.
Aksesuar, aksesuar bekliyoruz şimdi ama. Bakalım ne olacak yine. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle videoları çok çekiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.